Merhaba arkadaşlar. Bugün çokgenler konusunu işleyeceğiz. Diğer videoda söylediğimiz gibi. Çokgenler nedir peki arkadaşlar? En büyük eleman n için, yani n doğal sayıların elemanı olmak üzere n en aşağı 3'ten büyük ve 3'e eşit olmak zorunda. Aynı düzlemde artık 3 tanesi doğrusal olmayan A1, A2, A3 nokta nokta AN noktalarının A1, A2, A2, A3, AN, A1 şeklinde birleştiren doğru parçalarına çokgen deniliyor. Hocam ne diyor burada? Ne anlatmaya çalışıyor? Şöyle ifade edelim arkadaşlar. Şimdi bakın, burası A1 noktası. Burası A2 noktası. Burası A3. Burası A4. Burası A5. Nokta nokta nokta. Burası da AN olsun. Bu noktaları birleştiren doğru parçası. Ama ne diyor? En aşağı 3 noktayı birleştirmesi lazım. Bu durumda bunlara çokgen deniliyor. Bu A1, A2, A3, A4, A5 ve AN noktaları çokgenlerin köşegenleri. Köşegen veya kenar da diyebiliriz. A1, A2, A2, A3, AN, A1 ise bu çokgenin kenarları oluyor. A1 noktaları köşegen, doğru parçaları da kenar deniliyor. Hemen bir örnekle devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu gördüğümüz çokgenin özel bir adı var. Ne bu özel adı? Bakın 1, 2, 3 tane köşegeni var ya da kenarı var. 3 tane köşegeni var. 3 tane de kenarı var. Bu çokgene bu durumda üçgen adını veriyoruz. Diyelim ki böyle bir çokgenimiz olsun. Toplam kaç kenarı veya köşegeni var? 1, 2, 3, 4. Köşegen kaç tane? 1, 2, 3, 4. Bu durumda bunun adı dörtgen oluyor. Mesela şöyle bir çokgenimiz olsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kenarı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de köşegeni var. Bu durumda bunun adı altıgen oluyor arkadaşlar. Yani köşegen sayısı bize çokgen çok yerine çokgenin özel adını vermiş oluyor arkadaşlar.
Peki hocam bu kadar kolay mı bu konu? Hayır değil. Biraz daha ileriye gidelim şimdi. Ne var ne yok. Ne isteyecek bizden bu konu görelim. İç açı ve dış açı arkadaşlar. İç açı ve dış açı. Eğer çokgenin içinde bulunan açı, çokgenin içindeyse açılar, bu açılara iç açı deniliyor. Çokgenin kaç tane köşegeni varsa o kadar açısı vardır arkadaşlar. Yani üçgenin 3 tane, dörtgenin 4 tane, beşgenin 5 tane, engenin yani çokgenin çok tane iç açısı vardır. Peki dış açı ne hocam? İç açıyı doğrusal açıda tamam 180'e tamamlayan açıya dış açı diyorum. İç açı bu. Dış açı bu. Yani ne demek bu? Diyelim ki burası dış açı, burası iç açı. İç açıyla dış açının toplamı her zaman neye eşittir? Doğrusal açıya. Peki doğrusal açı neydi hocam? 180 derece. İç açıyla dış açıyı toplayınca 180 dereceye eşit oluyor. 9. sınıfta gördüğünüz üçgenler konusunda açıları görmüştünüz. İsterseniz önce açıların özel birimlerine bakıp sonra iç açı dış açıdan sorularımıza devam edelim. Özel açılar. Daha doğrusu açının durumları. Durum açıları. Şimdi diyelim ki iki doğru parçasının veya ışının arasındaki açı 90 dereceden küçük ise bu durumda bu açıya dar açı deniliyor. Diyelim ki iki ışının veya doğru parçasının arasındaki açı 90 dereceye eşit ise bu açıya dik açı deniliyor. Veya iki ışının ya da doğru parçasının arasındaki açı 90 dereceden büyük, 180 dereceden küçük ise bu açıya evet geniş açı deniliyor arkadaşlar. Eğer bir açı 180 dereceye eşit ise bu açıya da doğrusal açı adını vermiş oluyoruz. Benim için önemli olan burada ne? Tabii ki de doğrusal açı. Çünkü bir iç açı ve bir dış açının toplamı bana doğrusal açıyı vermiş olacak. Hocam peki bir çokgenin iç açılarını nasıl buluruz? Ya da iç açılar toplamını nasıl buluruz? Dış açılar toplamını nasıl buluruz? Bu konuya cevap verelim şimdi. Şimdi diyelim ki bir üçgenimiz var bizim. Üçgenin iç açılar toplamı kaçtır? 9. sınıfta görmüştük bunu. Evet. 180 derece. Peki neden 180 derece? Bunun iç açısı neden 180 derece? Bu bir matematik formülüdür arkadaşlar. N eksi 2 çarpı 180 demek bana iç açılar toplamını verir. Bütün çokgenin iç açılar toplamı n eksi 2 çarpı 180 dereceden bulunur. Eğer doğru bir çokgense, yani bütün kenarları birbirine eşit çokgense farklı bir bölü n de yazmamız lazım. Ona ilerleyen kısımda geçeriz. Ama şu anda ben iç açıların toplamını bulmam için sadece n eksi 2 çarpı 180 formülünü bilmem yeterli olur. Peki buradaki n ne arkadaşlar? N köşegen veya kenar sayısı. Unutmayalım. 1, 2, 3 kenarı var bunun. 3 eksi 2 çarpı 180 derece. 3'ten 2 çıktı. 1. 1 kere 180 derece 180 derecedir. O zaman üçgenin iç açılar toplamı kaçmış? 180 derece. Peki hocam dış açılar toplamı ne? O en kolay. Dış açılar toplamı. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii ki de 360 derece. Bütün çokgenlerin dış açılar toplamı 360 dereceye eşittir. Farklı bir durum söz konusu değildir. İç açılar her zaman değişir. Çünkü kenar sayısı farklı. Üçgende farklı, dörtgende farklı, ongende farklı, yüzgende farklı. Ama dış açılar toplamı sabittir. Her zaman kaça eşitmiş? 360 dereceye. Şuradan silelim. Birkaç örnekle devam edelim arkadaşlar. Diyelim ki benim bir beşgenim var. A, B, C, D, E yazalım bu beşgeni. Şimdi gençler, bu beşgenin iç açılar toplamını nasıl bulacağız? Nasıl bulacağız? Güzel bulacağız. Nasıl bulacağız? N-2 çarpı 180 derece formülünü yazdım. Kaç köşegenli veya kaç kenarlı? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kenarı var. 5 eksi 2 çarpı 180 derece değil mi? 5 eksi 2, 5'ten 2 çıktı. 3. 3 çarpı 180 derece eşittir 540 derece. Bu ne? Beşgenin İç açılar toplamı. Evet, size zor bir soru. Peki dış açılar nedir? Dış açılar toplamı nedir arkadaşlar? Evet. Dış açılar toplamı tabii ki de 360 derece olur. Arkadaşlar bazılarınız bunları defterde olduğunu söyledi bana. Defterde olanlar tekrar amaçlı başka kağıda yazabilir. 10 örneği yazacağını bir örneği yazsın ama yazsın. Matematik yazarak çalışılır. Ona göre. Videoyu durdurup yazın arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım. Bu sefer de kaçgen olsun? Göreceğiz şimdi. Bilmiyorum kaçgen çizdiğimi şu anda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu bir sekizgen arkadaşlar. Sekizgen. Formül ne? Her zaman n-2 çarpı 180. Size yazmanız için bir tane ödev bırakmış olayım. Bunun iç açılar ve dış açılarını bulunuz arkadaşlar. Hadi size yardımcı olayım. Dış açılarını ben bulayım. İç açılarını siz bulun. Dış açıları, açılar toplamı 360 derece. Bu iç açılar toplamı formülü olduğu için siz bunu yapın. Yani ne yapacaksınız? Her şeyi ben söylemeyeceğim değil mi? Hadi yapın. Buradan devam ediyorum size. Peki hocam, bu da kolay. Formül yerine yazıyoruz. Kenar sayısını yazıyoruz. Soruyu bitirmiş oluyoruz. Bu kadar mı bu konu? Tabii ki de o kadar değil. Farklı bir örnek türünden devam edelim şimdi. Biz iç açıların dış açıların ne olduğunu anladık. İç açılar toplamının nasıl bulunduğunu anladık. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Örnek diyelim ben önce. Diyelim ki bir üçgenim var benim. Burası 50 derece. Dış açısı 100 derece. Bu durumda bu iç açısı soru işareti nedir? Şimdi arkadaşlar bu üçgenin adı da ABC üçgeni olsun. X açısını bulmak için ne yapmam lazım benim? Önce iç açıları bulmam lazım. Bütün iç açıları biliyor muyum? 50 biliyorum. X'i bilmiyorum. B köşegeninin açısını da bilmiyorum. Bunu nasıl bulacağım? İç açıyla dış açıyı toplayınca 180'e eşit olmuyor muydu? 180 dereceye. Bu 100 derece.
Artı iç açı değil mi? 100 dereceyi karşıya attığım takdirde 180'den 100 çıktı, kaç kalır? İç açı eşittir 80 derece olur. Şimdi bakın ben burayı biliyorum. Burayı biliyorum. Burayı bilmiyorum. Ama bir şey daha biliyorum ben. Ben bu üçünün toplamının kaç olduğunu biliyorum. Kaç bunun üçünün toplamı? Hadi yapalım. N-2 çarpı 180 dereceydi. İç açılar toplamı. 3 eksi 2 demek 3'ten 2 çıkınca 1 kalır demektir. 1 çarpı 180'den cevabım 180 derece. Birinci açım kaç? 50. İkinci açım kaç? 80. Topladım 130. Artı x eşittir 130 artı x demek bu. X'i yalnız bırakırsam bulabilir miyim x'i? Evet. 130'u buraya attım. Eşit ise 180 derece eksi 130 derece eşittir x'e. 50 derece eşittir x olur. Ben bu durumda x'i bulmuş olur muyum? Evet. X'i buldum. Bu şekilde birkaç örnek daha yapalım arkadaşlar. Siliyorum. Her zaman gibi videoyu durdurun. Şimdi gençler bir de dörtgen üstünden bir soru yapalım. Oradan sonra ilerleyeceğiz zaten. Burası ne olsun? 100 olsun. Burası kaç olsun? 120 olsun. Burası kaç olsun? 100 olsun. Bu durumda ABCD dörtgeninin iç açılar toplamını bulunuz. İç açılar toplamı bulduktan sonra x'i de bulunuz diyelim arkadaşlar. İç açılar toplamını bulmam için önce ne yapmam lazım? Formülünü yerine yazmam lazım. Soruda benden çünkü önce iç açılar toplamını istemiş. Kaç köşegeni var? 1, 2, 3, 4. 4 kenarlı, 4 köşegenli. Bu durumda n'in yerine ne yazacağım? 4. 4 eksi 2 çarpı 180 derece ne demektir? Evet, 360 derece demektir. 360 derece ise yani buranın, buranın, buranın ve buranın toplamı kaça eşitmiş? 360 derece eşitmiş. Hadi ek olarak şuraya dış açılar toplamını da ben yazayım. Bakın bu kıyı her zaman yapmam. Hadi bir seferlik ben yapayım. 360 derece arkadaşlar.
Yani ben buradan çektiğim şey 100. 100 ise 100'den buraya 80 kalır. 120, 200, 300. Aha da burası 60 oldu. Yanlış mı yaptık? 100, 220, 300, 360. Bakın iç açılar toplamını bulmadan dış açılardan çözmüş oldum aslında. Niye? Dış açılar 60 ise buraya ne kalır arkadaşlar? 180 eksi 60'tan 120 derece kalır. X 120'ye eşit. Hadi bir de dış açılar değil de iç açılardan yapalım soruyu. X 120'ye eşit çıkıyor mu gerçekten? 180'den 100 çıktı. İçeriye ne kaldı? 80. 120'den 180'den 120 çıktı. İçeriye ne kaldı? 60. 80, 80, 60 daha 140. 100 daha 240. 360 eksi 240 dereceler eşittir 120 derece. Bu iki şey de bana x açısını, iki açı da bana x açısını vermiş olur. Ben bu durumda dış açılardan da x'i bulmuş olurum. İç açılardan da x'i bulmuş olurum arkadaşlar. Soruları biraz daha zorlaştıralım. Ne var ne yok bir görelim. Çok kolay gidiyoruz, farkındayım. Uykunuz gelmiştir şimdi sizin. Hocam biz bunları hep çözüyoruz. Bunlardan yana sıkıntımız yok. Sen bize binom anlat diyenler olabilir aranızda. Onlar geçen dönemde kaldı. İnşallah en kısa zamanda yüz yüze görüşmek üzere diyorum. Şimdi gençler, böyle bir örnek olsun. Bu bir beşgen değil mi? 1, 2, 3, 4, 5. Burasının açısı 100. Burasının açısı 120. Burasının açısı 90. Bura 70 ise x eşittir soru işareti. Harflendirelim mi? A, B, C, D, E. Ne yapmam lazım arkadaşlar? İç açıların toplamını bulmam lazım. Bunu nasıl başarmam lazım? İç açılar formülünün yerine yazıyorum. N-2 çarpı 180 derece. Yani 1, 2, 3, 4, 5. 5 eksi 2 çarpı 180 derece. 3 çarpı 180 dereceden uzatmıyorum, 540 derece yapar mı? İç açılar toplamının 540 olduğunu gördük mü? Evet hocam gördük. Bu durumda ben ne yapmam lazım? Bütün iç açıları toplayıp 540'e eşitlemem lazım. Şimdi 100'den buraya ne kalır arkadaşlar? 180 eksi 100 80. 180 eksi 70 110. 1, 2, 3, 4. 4 artı x yani. 5 iç açının 4'ünü biliyorum. Bir de x'i biliyorum. Yani ben bunların hepsini toplasam, 540'e eşitlesem, x'i yalnız bıraksam sonucu elde etmiş olur muyum?
80 ile 120'yi topladın 200. 90 ile 110'u topladın 200. 200 artı 200 artı x bana buranın iç açılarını veriyor. Yani 200 artı 200 artı x. Buralara dereceleri unutmayın arkadaşlar. Bunlar sayı değil, derece. O da belli olsun. Ben her zaman yazmıyorum ama 400 derece artı x eşittir 540 derece. 140 derece eşittir x'e. Yani bu açı kaçmış? 140 dereceymiş. Zaten dersimi çok iyi takip ediyorsunuz. Farkındayım. 27. dakikadaki yanlışı bile bulabilmişsiniz. Teşekkür ederim. Böyle yanlışlarımı bulun. Sevindiriyorsunuz beni arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu silelim. Son bir örneğimizi yapalım. Bugünlük dersimizi noktalayalım. Sizi de çok yormayayım. Dün video ile ilgili bir sıkıntı oldu. Maşallah telefon telefon sürekli hocam video yok, hocam video yok. 2 ya da 3 kişi değil mi? <laughs> Videoyu takip edin arkadaşlar. Sınav sorularını buradan soracağım. Dikkatli olun. Tamam mı? Son örneğim. Ve sizi de özlüyoruz. Şimdi arkadaşlar burası 60 derece olsun. Burası 120 derece olsun. Burası 100 derece olsun. Burası şuraya mı? Ya. Buraya yapalım. Burası 110 derece olsun. 110. Burası da 70 derece olsun. Bana neyi soracak? Hayır. Burayı sorsun. X eşittir soru işareti. Dış açıyı soruyor. Dikkat edin arkadaşlar. Yani ben ne yapacağım? Burayı bulacağım. Sonra 180'den buraya çıkartınca dış açıyı bulmuş olacağım. Şimdi 60'tan ne kalır buraya? 120 derece. Çünkü ikisini toplayınca iç açı dış açı toplamı kaç oluyordu? 180 derece. 120, 240, 340, 450, 70'ten ne kalır buraya? 110 derece. 180 eksi 70, 110. Hadi bir daha toplayalım. 220, 320, 440, 560. 560 derece. Bir de burası var. A olsun burası da. 560 artı A eşittir. Bilmiyorum ki. Altıgen bu. İç açılar toplamını bilmiyorum. Nasıl yapacağım? Önce iç açılar toplamını bulacağım formülden. N-2 çarpı 180 derece.
N kaç? 6. 6 eksi 2 ne demek? 4 demek. 4 çarpı 180 derece 720 dereceymiş arkadaşlar. Yani 560 artı A eşittir 720 derece. Bir yanlış olmasın diye bir daha topluyorum. 120, 120 daha 240, 100 daha 340, 110 daha 450, 110 daha 560 artı A eşittir 720. Attın mı karşıya? 560'tan 720'yi çıkartacaksın. 0, 6, 1. 160. A kaç eşitmiş? 160 derece. A 160 derece ise X kaçtır? 180 eşittir 160 artı A. 160'ı karşıya at. 180 eksi 160 eşittir A. 20 eşittir A olur ve bu haftalık, bugünkü daha doğrusu dersimizi bitirmiş oluruz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Soruları çözün. Yalnız şurası A değil X. Videonun son anında yine bir hata yapmayın. Değil mi? Ondan sonra yazıyorsunuz. <laughs> Yazmayın. Yazın. Yazın. Ben de sizi özledim. Kendinize dikkat edin. Evde kalın arkadaşlar. İyi günler.